Pekala, sonunda her şey hazır ve vaktinde, değil mi Monica?
Şey, umarım, emin misin? Eksik bir şey yok mu?
Ee, düşünüyorum da çok önemli bir şeyi unuttum.
Ne unutmuşum?
Partinin en hoş kişisiyle dans etmeyi.
Peki o nerede?
Ve?
Burada.
Nasıl olmuş?
Ay bu gerçekten çok hoş.
Ne diyorsun söyle.
Partinin en hoş kişisi sizsiniz Bay Alfredo.
Hayır, nasıl?
Pekala, eşimden sonra.
Affedersiniz. Ama hepimizi geride bırakmayı başarmış özel bir isim var bence.
Hey, merhaba. <laughs> Nasılsınız?
Ah, merhaba.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Vay canına. Ne kadar güzel olmuşsun. Gerçekten çok güzelsin.
Aa, teşekkür ederim. <laughs> Her zaman ne söylemen gerektiğini bilirsin çilek çocuk.
Tamam, ben sana eşlik edebilir miyim?
Tabii ki.
Gidelim.
Merhaba Pedro.
Merhaba Luna.
Ramiro.
Affedersin. Affedersin, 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 affedersin. Islattım. Özür dilerim.
Aa,
Özür dilerim gerçekten. Hayır, aynı şeyin bir daha olmasına inanamıyorum.
Peki şimdi ne yapacağım? Islak kıyafetlerle mi dolaşacağım? Söyleyin.
Pekala, pekala, sakin ol.
Affedersin.
Halledeceğiz, tamam mı? Bulacağız bir yolunu, hem de hemen. Jim ve Yam çözümü, en iyi çözüm.
Ne çözümü? Ne çözümü Jim?
İşte bu.
Hatırlıyor musun? Sen de ıslandın.
<laughs> Vay canına, harikaydınız. Harikaydınız. <laughs> Bana Open'da beraber şarkı söylediğimiz eski zamanları hatırlatıyor. Hatırlıyor musunuz?
<laughs> Evet.
<laughs> Pekala, yani değişen şeyler var. Örneğin itiraf etmeliyim ve kabul etmeliyim ki artık acemi değilsiniz. Zor da olsa kabul ettim bunu.
Pekala, biz de sana artık kibirlisin demeyeceğiz Ramiro.
Aynı zamanda mükemmeliyetçi. <laughs> Ay çocuklar, sizi seviyorum.
Şimdi de beni ıslattınız.
Pekala, senin suçundu, tamam mı?
Aşkım, sana bir sorum var. Bir yıl önce ikimizin bu şekilde olacağını hayal edebiliyor muydun acaba?
Hayır.
Aa.
Hayır, bir kere bile aklımdan geçmedi. On kere bunu hayal ettim. Ya da hayır, on kere değil, doğrusu yüz kere. Biliyor musun? Ambar, sana soruyorum. Nasıl?
E, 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 affedersin, mikrofonları unuttuk da.
Şey, onları bir sırt çantasında bırakmıştım Pedro.
Tamam, bana eşlik eder misin? Onu senden alıyorum. Evet, teşekkür ederim.
Hmm, Pekala, tamam. Görüşürüz.
Orada görüşürüz.
Tamam.
Pedro!
Peki bir şey içmek ister misin?
Hmm, sanırım dans etmeyi tercih ederim. Hadi.
Evet. <laughs>